Vermesi, ondan sonra veyahut da zorluk, bir bela dokundurması işinde bunun Allah'tan olduğunu bilmeyen insanlar, yani belanın da nimetin de Allah'tan olduğuna vakıf olamayan insanlar, başlarına bu tür belalar geldiği zaman ne derler biliyor musunuz? Vekalu dediler ki, veya diyorlar, şu anda da aynı, aynı insan, diyorlar ki kad messe âbâena darrâ'u ve sarrâ. Ya bundan ne olacak ki? Yani aha işte şimdi mesela bir deprem oluyor. Diyorsun ki bak kulların günahlarından sebep. Çünkü aha Allah'ın kitabı ortada. Fâkhazethumur racfetü. Bu deprem Allah'ın en büyük ikazlarından bir tanesidir. Geçmiş kavimlere de bunu yaşattı. Efendim Lut kavmine de yaşattı. Semud kavmine de yaşattı. Medyan kavmine de yaşattı. Hele ki Semud kavmini değil mi? Ne kadar yakalamıştı? Bak ikisinde de, Semud kavminde de Medyan kavminde de ne geçmişti? Fâkhazethumur racfetü. Onları bir zelzele, bir deprem yakaladı. Bu deprem Allah'ın çok büyük ikazı, çok büyük uyandırması. Bak geçmiş kavimlere yakalamış olduğum deprem işte size yaşatıyorum. Bela başınıza geldi demek. Aha Allah'ın kitabı ortada. Müslümanım diyen inanmakla mükellef. He ama inanmayanlar gayru vakifine alâ mâ esâbehum. Ee, bunlara isabet eden bu gibi helaklarda, depremlerde vesaire, e, bu, bu işin hala küfürlerinde ısrar eden, Allah'tan olduğuna iman etmeyenler, İptila minallahi subhanahu, bu Allah'ın bir belasıdır demeyenler dediler ki kad messe abaena. Ya ne olacak yani, ha siz de amma da uzatıyorsunuz. Ha kad messe abaena. Halbuki bu işler bizim babalarımıza da isabet etmiş. Tamam mı? Ezzarra'u ve sarra'u. Onlara da darlık dokunmuş, bolluk dokunmuş. Yani bu efendim kema messena zalike ve ma huve illa adetud dehri. Bak. Halbuki diyorlar ne olmuş yani, bize dokunduğu gibi babalarımıza da dokunmuş. Ve ma huve illa adetud dehri. Yani bu zamanın bir adetidir. Bunlar iklim olaylarıdır. İşte doğa ana, doğa baba, fay hattı, cart hattı, curt hattı böyle derler. Bak illa bu adetü dehri. Zamanın bir adetidir. İnsanlar zaman zaman bunu yaşarlar. Allah'la ne alakası var bunun diyor şimdi. Yani yusi'u taraten ve yuhsinu uhra. Bazen gelir zaman bize, doğa ana öyle diyorlar. Doğa ana bize bazen iyilik yapar. Doğa ana bazen de taraten ve yuhsinu uhra. Bazı zamanlarda bize kötülük yapar, bazı zamanlarda iyilik yapar. Bu doğanın bir efendim adetidir diyorlar yani. Hala Allah'a bağlamadı diyor Mevla Teala Hazretleri. Bak geçmiş kavimler için, Medyan kavmi için bunlar böyle dediler diyor.
Ondan sonra <coughs> fekema nasıl ki enne abana kad sebetu ala dinihim, nasıl ki bizim babalarımız eski dinleri üzerinde iseler, onlar nasıl puta tapmaya devam etmişlerse, onlara böyle efendim darlıkta da bollukta da nasıl dinlerinden dönmemişlerse, hala bak İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin bir mektubunu okumuştuk. Orada ne demişti? Demişti ki adamların puta tapmaları, affedersiniz de o kadar aptal değil bunlar. Yani onun da bir taş olduğunu, kendi ellerinle yaptıklarını bilmiyorlar mı? Hayır, biliyorlar. Ya o put olarak yaptıkları kendi nefisleri. Çünkü put buna şunu yapma, şunu yap, şunu haram, şu helal demiyor. Şunu içme, bunu iç demiyor. O yüzden diyorlar ki bunlar da, yani bu deprem olur falan filan, bu bizi yolumuzdan döndürmez. Biz kendi nefislerimizi mabut et, biz kendi nefislerimizi mabut edinmeye devam ederiz, tamam mı? Nasıl ki kad sebetu ala dinihim ve lem yentakilu anhu ma'a esabehum. E bizim babalarımıza da böyle depremler oldu. Yeri geldi nimetler oldu. Doğana böyle şeyler yapar. İklimdir bu. Dedikleri gibi onlar nasıl babalarımız sabit kaldılar, bize kadar bu e, adetler geldilerse biz de böyle gideceğiz. Öyleyse fethbitu entum ala dinikum. Birbirlerine böyle vaaz ediyorlar, tamam mı? Siz de dininizde sabit kalın ha. Velem tentakilu anhu, bu yolunuzdan dönmeyin diyorlar. Böyle deyince fahadnahum ithre zalik, artık biz de an, biliyoruz ki anladık, bunlar yollarından dönmezler. Fahadnahum, bu sözlerin arkasından bunları yakaladık. Bagteten, ansızın, hiç akıllarına gelmeyecek. Fec'eten eşeddel ahzi, öyle bir şiddetle yakalamakla yakaladık ki bir anda ve hum la yeş'urun, hiç anlamadılar bile binüzülül ikab. Azabın geleceğini ne akıllarında var ne fikirlerinde var. Yollarından dönmüyorlar. Ama ne azabı gelecek yav falan böyle diyorlar. Bir anda azap geldi, hiç anlamadılar. Ve la yahturune bi balihim şey'en minel mekarihi. Allah'ın mekrinden, yakalamasından efendim hiçbir şey akıllarına gelmedi. Efe eminu mekrallah. Allah'ın mekrinden emin mi oluyorsunuz? Fela ye'menu mekrallah illel kavmul kafirun. Allah'ın yakalamasından, aldatmasından nimet vererek sizin, biz doğru yoldayız. Böyle bak, eğer biz kötü yolda olsaydık Allah bizi bir anda yakalardı. Demek ki Allah bize nimet verdiğine göre biz doğru yoldayız. Bizim için sıkıntı yok. Siz kendinize bakın ey Müslümanlar. Bakın açlık, sefalet içerisinde sürünüyorsunuz. Bak faizle iş yapmıyorsunuz. E bir mal mülk sahibi de olamadınız. Bir arabanız yok, bir eviniz yok. Tamam mı? Bir böyle bir Avrupa ülkesini gezemezsiniz. Onlara göre cennet. Ondan sonra böyle bir hayat yaşıyorsunuz. Bak bize bakın. Size göre biz bozuk insanlarız. E E, ama bak bizim bir sürü malımız, mülkümüz falan filan var. İşte Allah bunları aldatmış. Efe eminu mekrallah. Allah sizi böyle aldatıyor. Siz bundan, Allah'ın aldatmasından emin mi oluyorsunuz? Fela yetmenu mekrallah illel kavmul kafirun. Allah'ın böyle yakalamasından ancak kafirler emin olur. Allah bizi ne aldatacak? Allah'a iftira atmayın diyorlar. Şimdi bir şey söylediğin zaman Allah'a iftira atmayın. Allah'a iftira atmak ne demek biliyor musun sen? <laughs> Allah Allah. Bu ayetleri sen dinliyor musun? Diyeceksin onlara. Bak, la yahdurune bi balihim şey'en minel mekarihi ve huve eşeddu ve has ve huve eşeddu ve hasretu a'zamu. Çünkü bu hasret ve şiddetin en büyüğüdür. Allah'ın böyle kulunu aldatması nimet vererek. لِأَنَّ الْمَرْأَ اِذَا رَأَى مُقَدِّمَاتِ الْاِبْتِلَا يُوطَنُ نَفْسِهِ عَلَيْهَا بِخِلَافِ حَالِ الْفَجْئَةِ. Ah ah. Kişi bir takım belaların mukaddimesini gördüğü zaman kendi nefsini vatan edinir. Kendi nefsini vatan edinir ne demek? Ben, ben, evet benim doğru, benim hallerim doğru. Bu bela işte e, öyle sizin gördüğünüz gibi işler değil ha. Bak hala vazgeçmiyor yani. Ha. Hala vazgeçmiyor insanlar. İklime bağlıyor, şuna bağlıyor. Küresel ısınma, soğuma. Ya kardeşim bu küresi, bu küreyi ısıtan kim, soğutan kim? Ve Mevla Teala Hazretleri bu kadar kavimlerin durumundan bahsettikten sonra reçeteyi veriyor. Bakın bu kadar kavimleri yakaladım. Bunlara zelzele verdim. Bunları mahvettim, kahrettim. Bunların işi bitti. Size ibret. Ee, Efendi Hazretlerimiz Mesnevi'den bir hikayeyi sürekli anlatırdı. Nedir o? Aslan, tilki, kurt. Bu üçü arkadaş olmuşlar, tamam mı? Aslan, tilki, kurt. Üçü arkadaş olmuşlar. <coughs> Aslan şimdi avladığını getiriyor, avladığını getiriyor, yığmış. Kurda dedi ki, arkadaşız ya dedi. Hadi dedi şurayı, bu bizim yemeği bir pay et dedi. Kurt aldı. Bu senin, bu tilkinin, bu benim. Bu senin, bu tilkinin, bu benim diyerek böyle pay etti. Aslanın şimdi sinirine gitti bu, tamam mı? Hani ben yakalıyorum, ben avlıyorum. E siz bedavadan konuyorsunuz bu işlere. Sinirine gitti. Kurda bir taktı pençeyi, tamam mı? Kurt yuvarlandı gitti, öldü.
Döndü tilkiye dedi ki şimdi sen, sen pay et bakayım dedi. Tilki dedi ki kralım bu senin sabah yemeğin, bu senin öğlen yemeğin, bu senin akşam yemeğin. Tekrar döndü, bu senin bir dahaki günün sabah yemeği, bir dahaki günün öğlen yemeği, bir dahaki günün akşam yemeği diye böyle habire sen sen diye vermeye başlayınca aslanın hoşuna gitti. Tilkiye dedi ki aferin dedi. Nereden öğrendin böyle pay etmeyi dedi. Dedi ki şurada yatan kurttan öğrendim. Bunu bize anlatıyor. Peşinde de diyor ki Allah geçmiş kavimleri bize Kur'an'ında hikaye ediyor, anlatıyor, beyan ediyor. Bak bunların başından bunlar bunlar geçti. İbret alın, ibret. Şimdi Mevla Teala Hazretleri geçmiş kavimlerden bahsettikten sonra bunların başına gelen neden geldi? Bunlardan da bahsettikten sonra buyuruyor ki velev enne ehlel kura, eğer kariye ehli, memleketler, ülkeler efendim şayet olacak olsalardı. Amenu, nedir olacak olsalardı? Amenu, iman edecek olsalardı ve tekav, ve korkmuş olsalardı, yani mekane küfrihim ve isyanihim, e, bu küfürlerinin yerine ve isyanlarının yerine, bu zorbalıklarının yerine efendim iman edip, bak iki şart sunuyor Mevla Teala Hazretleri. İman etselerdi ehli sünnet itikadı üzerine ve tekav ve korksalardı. Millet korkuyu bıraktı ya. Hiç korkmuyoruz arkadaşlar ya. Bak beni şahsen bu güneş tutulması dahi korkuttu. Neden diyeceksiniz ya? Güneş tutulmasıdır kardeşim. Adam yazıyor kozmik olaylar amma da şey yapıyorsunuz kardeşim. Ben korkarım. Niye korkarım? Ee, iki cihetten korkarım. Bir, milletin haline bakıyorum. Gerçekten korkulacak halimiz var. Bu bir. Çünkü isyan ayyukaya çıkmış. E şurada bakıyorum geçmiş kavimlerin başına gelenlerin tamamı bu millet yapıyor. Ölçü tartıda hile var mı bu millette? Medyen kavmi gibi var. İmansızlık artıyor mu? Artıyor. E bu millette Lutilik de var mı? Lut kavminin yapmış olduğu var. Artıyor mu? Artıyor. E küfür artıyor mu bununla beraber? Artıyor. Efendim Salih Aleyhisselam'ın kavmi gibi böyle e, küfranı nimet olan bir millet var mı? Var. Bunun yanında Allah'a karşı küfür artıyor mu? Artıyor. Ad kavmi gibi bir durumumuz var mı? Var. E küfür de artıyor. Birbirlerine karşı saygı sevgi de azalıyor. Tamam mı?
İnsanlar böyle bir yerde yaşanır mı? Korkmaz mısın sen? Geçmiş kavimlerin yapmış olduğu günahların tamamı bizde var. Böyle bir millete bakınca helak gelecek diye korkmaz mısın? Korkarsın. Bir de ikinci olarak da şundan, ben on bir Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda böyle bir güneş tutulması olduydu. Ondan bir hafta sonra, altı gün sonra doksan dokuz depremi olduydu. Bu iki şey beni korkutuyor. Ben sizi korkutmak için burada bir şey söyleyecek birisi değilim. Tamam mı? Hani YouTube'dan para kazanmıyorum ki böyle şeylerin videosunu yapayım da yayınlayayım. Bak ne kadar gider. Ee, benim öyle bir para kazancım falan da yok buradan ki hani böyle dikkat çekici başlıklar yazayım falan filan. Ben acizane içimden geçenleri gördüğüm kadarıyla söylüyorum, tamam mı? Bu hal beni korkutuyor. Bu koronanın ilk patladığı on iki Mart mıydı neydi? İşte bakan açıklama yaptığında bak aha benim hanım burada. Tanıyanlar sorsunlar. Eyvah dedim yani. Eyvah. Ne oldu ya dedi. Dedim vallahi bu artık kolay kolay gitmez. Bu biz bunun derdini çok çekeriz. İnan var ya bak teheccüdlerde iki gözüm iki çeşme alıyordum. Bizim arkadaşım bir tanesi o şimdi buraları dinlemez bile yani. Hocam niye bu kadar kafaya taktın bu işi? Bak göreceksin dedim, bu iş hiç iyiye gitmeyecek yani. Bu millet var ya çok sıkılacak, çok daralacak. Hatta var ya kıtlık vesaire baş gösterecek milletin arasında. Çünkü üretim duracak, o duracak, bu duracak. Ee, bu sefer bütün millet birbirinin malını gasp etmeye, canını gasp etmeye kadar gidecek. Millet birbirine düşecek. Ağlama ya, ağlama ya diyor bana o kadar. Ya nasıl ağlamayayım ya, baksana. Bu iş nelere mal olacak? Oluyor da. Yani bu bir haşa sümme haşa. Ben kendimin ne olduğunu biliyorum hiç. Bunun bir keramet kabilinden değil. Şu ayetleri bir okuduğumuz zaman vallahi aynı bu zamanı anlatıyor ya arkadaşlar. Biz buraya kadar geldik bak. Ve kalu kad messe abana zarra'u ve sarra. Ya bundan ne olacak ya? Ama bu bizim babalarımıza da iş, e, efendim babalarımız da bununla imtihan olmuş. Yeri gelir darlık olur, yeri gelir bolluk olur. Siz de amma abarttınız falan derler. Ondan sonra فَأَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. Hiç ummadıkları zamanda gelir helak bulur diyor.